Arkadaşlar, herkesi hoş gördüm. Arkadaşlar, dün gece bir rüya gördüm ben. Bugün çok düşündüm. Şimdi bir video yapmak için karar aldım. Bu videomun İstanbul şimdi de Tayyip Doğu Perinçek üçü, yani masanın üstünde büyük, ne bileyim, 1 litre şişe viski. Bunlar viski içiyorlar. Şimdi Doğu Perinçek de onlara anlatıyor. Ya diyor, korkmayın. İslam'ın dönemi daha 1999'da bitti. 1999'a kadar Müslümanlara haram idi içki kullanmak. Artık İslam'ın dönemi bitti, haram değil. Korkmayın arkadaşlar. Keyfinize bakın. Ve viski içiyorlar. Bunlar da o hocam sağ ol, teşekkür ederiz. Bu Devlet Bahçeli, Tayyip Erdoğan Doğu Perinçek'e ne bileyim övgüler yağdırıyorlar ve viski içiyorlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunların üçü de bu üç ayaş birlikte içki kullanıyorlar. Üçü de farklı mason locaların gizli masonlarıdır. Bunlar nasıl ittifak kurdular? O Siyonistler mason localarının üzerinden bir talimat verdiler bunlara. Bir Cumhur İttifakı kurmak. O çamur. Ben çamur ittifakı diyorum. Ne için? Çünkü insanlar, Türkler adam oğullarıdır. Adam oğulları. Var da o Yahudilerin, Arapların Adem oğulları. Yani çamurdan ya o son İslam Devletleri Konferansı'na Tayyip Erdoğan Doğu Perinçek'i göndermişti. <laughs> Yani sosyalist görüşünde olan Doğu Perinçek gitti, İslam Konferansı'nda Türkiye'yi temsil etti. <laughs> Yani gülebilirsiniz, ağlayabilirsiniz, bilmiyorum acaba nasıl bu olmuş. Şimdi nasıl Doğu Perinçek bu Cumhur İttifakı'na katıldı? Şimdi Tayyip Erdoğan Doğu Perinçek'in o ulusal çok büyük miktarda paralar verdiler. Dediler sen benim yanımda olacaksın. Devlet Bahçeli'ye de devlet kasasından Tayyip Erdoğan çok paralar verdi. Ve dedi sizin MHP'liler de devlet işlerinde yani ki her yerde kapılar onlara açık olacak. Daha bunlardan önce eski Genelkurmay Başkanı Yaşar Büyükanıt ile Tayyip Erdoğan gizli görüşme yapmıştı bu Dolmabahçe Sarayı'nda. Orada da devlet kasasından Yaşar Büyükanıt'a Tayyip Erdoğan çok büyük paralar verir. Ya kendi parası değil ki. Devletin kasasında. İstediği yere dağıtabilir o paraları. Ayrıca Yaşar Büyükanıt'a bildiğiniz gibi 400 bin euro civarında bir araç hediye etmişti. Yaşar Büyükanıt TSK'da olan bütün bu generalleri, subayları, Atatürkçü ve Kemalist olanların listesini Tayyip Erdoğan'a verdi. Sonra Tayyip Erdoğan İslam çizgisinde namaz kılan subayları ve generalleri Tayyip Erdoğan İslam çizgisinde namaz kılan subayları ve generalleri yani ki TSK'nın başına getirdi. Şimdi Tayyip Erdoğan'ı Türkiye'nin başına kim getirdi arkadaşlar? Bildiğiniz gibi 2000-2001 yılları Tayyip Erdoğan ve Abdullah Gül iki kere Amerika'ya gitmişler. Amerika CIA ajanları, ne bileyim yetkilileri ile görüşmüşler. Ve 9 gizli madde anlaşma yapmışlar bunlar. Yani ne bileyim her türlü destek verecek bunlara. Bunlar Balyoz ve Ergenekon davalarını açacak. Bütün Atatürkçü Kemalist olan subayları içeriye atacaklar. Kısadan budur. Yani Tayyip Erdoğan her şeyi yaptı. Çöpe atmış. Tayyip Erdoğan onlara lazım değil. Zaten neydi? Amerika'da yani ki Cumhuriyet'in ve Atatürkçülerin düşmanıdır Amerika'da. Bunların çıkarları birdir. Sonuçta Tayyip Erdoğan mezhepçi isimli bir terörist, ne bileyim babası Laz mı, anası Gürcü Yahudisi bir şey, bir devşirme. Yani Türk değil, Türkçe konuşan bir, bunu herkes biliyor. Ve en önemli silahı da Allah. Allah ve İslam dini. Çok iyi kullanıyor. Şimdi bakın, Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu döneminde, yani ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin 1950'den sonra %30 kapasitesi yok idi. En fazla CHP %30 alabilir. Ama Tayyip Erdoğan yani ki %70'e kadar alabilirdi oy. Ama hiçbir zaman Tayyip Erdoğan %52'nin üstünde oy alamamış. Gerçek oyları %48. Yani ki %3-4 hep hile yapmışlar onlar. Hileler yapmışlar. Yani ki yüzde Kemal Kılıçdaroğlu çok başarılı oldu. Bir siyasi taktik yaptı Kemal Kılıçdaroğlu. Evet, bazıları diyorlar o 9 kere 9 seçimleri kaybeden artık istifa etsin. Yani ki CHP'nin içinde de dışarıdan da çok söylentiler bu konuda olmuş. Ama ben öyle düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi bakın.
Maksimum %30 kapasitesi olan oy alma kapasitesi %30. Kemal Kuş ve son 2-3 gün oldu. CHP'nin oyları %31'in üstünde. Tayyip Erdoğan'ın %30'un altında. Yani Cumhur İttifakı oyları %30'un altında. Çok başarılı bir siyasi taktik yaptı. Yani dindar olarak göründü sanki. Dindar bir İslamcı gibi davranışlar yaptı ve Cumhur İttifakı'nın elinden Allah'ı da dini de aldı. Yobazlar zaten Allah'a, dine karşı olmasan olanlara asla oy vermezler. Ve ben de internette yazmıştım. Ben Kemal Kılıçdaroğlu hakkında yazmıştım. Demiştim, Gök Tengri felsefesinde Gök Tengri 9 kere affeder ama 10. kere affetmez. 10. seçimlerde, yerel seçimlerde Kemal CHP Partisi İstanbul'u aldı, Cinci Arap perestlerin elinden Ankara'yı aldı, İzmir'i aldı, Antalya'yı aldı ve 10 büyük şehirleri aldı. Bu şimdi de önümüzdeki seçimlerde CHP kesin iktidara gelecek arkadaşlar. Belki de tek başına da iktidara gelebilir. Ama İYİ Parti ile birlikte kesin %100 bu üç ayyaş, bu üç viski kullanan ayyaşlar, yani Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli ve Doğu Perinçek. Bunlar Türkiye'yi kutuplaştırdılar ve 9'a böldüler. Şimdi sayıyorum bakın. Türk toplumunu 9 büyük gruplara böldüler. Birinci, Tengriciler. İkinci, Deistler grubu. Üçüncü, Bektaşiler grubu. Dördüncü, Ailesiz Aleviler grubu.
Beşinci, ateistler grubu. Altıncı, agnostikler grubu. Yedinci, Sünni putçular grubu. Sekizinci, Şii putçular grubu. Dokuzuncu, diğer inançlarda olan gruplarda olan putperestler. Yani Yahudi. Arkadaşlar, şimdi ben Doğu Perinçek'e de e-mail adresine yazı yazmıştım. Demiştim İstanbul'da 9 krematoryum fırınları kurulduğu zaman bütün problemler çözülecek. Çünkü bu benim metafizik gücüm ve yolum. Bunu 3 saat anlatmam lazım. Sonra Devlet Bahçeli'nin MHP e-mail adresine de yazmıştım. İstanbul'da 9 krematoryum fırınları kurulduğu zaman bütün problemler çözülecek. Sonra AKP e-mail adresine de yazmış. Şimdi bunlar içki içe içe bir karara geldiler. Koy 9 krematoryum fırınları da açılsın. Şimdi ben düşünüyorum, onlar lafta konuşuyorlar ama Ekrem İmamoğlu gerçekten İstanbul'un 9 farklı semtlerinde 9 krematoryum fırınları açabilse ve kesin Cumhurbaşkanı seçimlerinde kesin kazanabilir ve Cumhurbaşkanı olabilir. Türkiye'nin hayrı için. Ben bu konuda daha videolar yapacağım. Hoşça kalın.